Ne olur çek gözlerini. Yapma. Biliyorum o bakışlar beni çıkmaz sokakların kapılarına götürür. O kapılar ki ya önümden kapanır, giremem, ya arkamdan kapanır, dönemem. Keşke yürüyebilsem sana doğru. Ama yine, yine o yollar da tıkanır. Gidemem. Onun için ne olur çek gözlerini, yapma. Geç benden. Vazgeç benden. Vazgeç işte. Zaten içimden bir ses kalk gidelim diyor. Hadi gidin ya da durun, siz gitmeyin. Ben giderim. Ben zaten en çok gitmeleri bilirim. Bak gide gide yalnızlığın en dibine geldim. Burada ne yalancıların ne de talancıların izi var. Sadece ve sadece küçücük bir umudun gizi var.
Çekme gözlerini. Yapma. Bir anda bağlandım ben sana. Şimdi bir köprü var sanki aramızda. Ama gölgelerle sarılı. Zaten benim gözlerim kapalı. Hep acı anılardan yaralı. Son bir umudum kalmış. Üşümüş yorgunluğumda, buz tutmuş yalnızlığımda. Şimdi belki de senin yanında. Keşke bir yağmur olsa, keşke yağmurum olsan. Şimdi o kapkara gözlerinle bulut olup yağarsan, belki de korkarım ıslanmaktan. Ama tam da şimdi yağmazsan, belki de ölürüm susuzluktan. Bir damla gözyaşım düşse yanaklarından avuçlarıma, belki de alır yılların tozunu kalbinin raflarından. Dönersin çocukluğuna ve öyle beyaz bakarsın ki gözlerime, kirletemez bunu hiçbir şey ve hiç kimse. Hani derler ya, alıp başımı gidesim var diye, alıp kalbimi gelsem sana, ama ne gerek var? Uyanırım zaten az sonra. Ama içimden bir ses diyor ki, o, al yüreğini, koy avuçlarına. Şimdi uyanacaksın ve başlayacak rüya.
Hani derler ya alıp başımı gidesim var diye, alıp kendimi gelsem sana. Ama ne gerek var? Bir kaybediş daha. Ama içimden bir ses diyor ki o kaybetmeyi göze alamayacağın tek kalbi kazanmadın daha. Kapat gözlerini ve uyan. Artık başlasın şu rüya.
Kader kapatıp gözlerimi elleriyle, sorsa o kim diye, sensin bilirim. O, o derim, hiç düşünmem bile.
Bütün dünya geçse önüme, sorsa yol nereye, ona derim, sana gelirim, durduramaz hiç kimse. O sensin, yıllar yılı beklenensin, beklendiğine değersin. O sensin, son ümit tükenirken aniden gelen mucizemsin. O sensin, kalbimin aldığı ilk nefes, ruhumun vereceği son nefessin.
Her şey, herkes o kadar yalan ki sen benim tek gerçeğimsin.
Her masum şey, her gerçek şey o kadar uyutulmuş ki uyanışımsın, rüyamsın, her şeyimsin.
Ve şimdi yavaşça kalkıyor gözlerimden perde. Seninle yeniden baktığım her yerde.
Şimdi tutuyorsun ya ellerimden, yürür geçerim gecenin içinden. Oysa senden önce kendime gelirken bile yorulurdum ben.
Ve şimdi siliniyor soldurulmuş her dün, yeşeriyor bahçeleri kurak gönlümün. Benimle beraber yürüdüğün her gün.
Şimdi siniyor içime o masumiyetin, iyileşiyor yaraları dokunduğun her yerin, benimle yürüdüğün, benimle büyüdüğün her gün senin.
Artık her gün yürü benimle, artık her gün büyü benimle.
Artık her gün yürü benimle, artık her gün büyü benimle.